Böyle bir şey düşünmüştüm. Hani kooperatifçilik anlamında bir şeyler yapabilir miyiz? Ee, arkadaşları, bayanları bir araya toplayıp kadınlara dokunabilir miyiz diye düşüncelerim vardı. Ee, ama bunları tabii ki icraata dönüştürmek, e, yola koymak e, zorlu bir süreçti bizim için. E, ilerleyen zamanlarda bu düşünceyi biraz böyle yastık altına koyup e, daha sonra işte e, ilçemize kaymakamımızın atanmasıyla Adem Kaya'nın e, böyle bir proje ortaya çıktı kadınlar için. Biz de bu projenin içinde kendimizi bulduk diyebilirim aslında. E, isimlerimiz verildi, daha sonra görüşmeler yapıldı bizlerle ilgili. Soru grubu ekibi toplamaya başladık yavaş yavaş. E, daha sonra da beş Aralık iki bin yirmi dört tarihinde kooperatifimiz resmi olarak kuruldu. Ama ben hep şöyle düşünüyorum. ÇAYKA bizim bebeğimiz. E, bebek nasıl ilk önce e, emekleme aşamasına gelir, daha sonra koşmaya başlar. Biz şu an Çayka'yı emekleme aşamasında görüyoruz ve ben inanıyorum ki ÇAYKA çok güzel yerlere koşacak, çok büyük hedeflere ve amaçlara da ulaşacak diye düşünüyorum. Tabii bu bir ekip işi. Ekibimiz ne kadar sağlam olursa, ne kadar birbirimize kenetlenirsek, inancımız birbirimizle bağlantılı şekilde giderse çok güzel yerlere geleceğiz ve inanan insanlarla birlikte olmamız gerektiğine inanıyorum. Yani organik ürünlerimizi e, tamamıyla e, üreten, e, tarlasında ve bahçesinde üreten teyzelerimizden alıyoruz. İşte burada diyoruz ki hani e, insanlar ne yediğini bilmeli. Şimdi dışarıdan aldığımız bir ürünün kimin yaptığını bilmiyorsun. Ama biz mesela Ayşe teyzenin çileğini gidip alıyoruz. Biliyoruz ki Ayşe teyze bizim köyümüzün Ayşe teyzesi, temiz bir Ayşe teyze, işte kendisi için uğraşan e, bir hanımefendi. Ve diyoruz ki onu şöyle düşünüyoruz aslında. Yani o e, ürününü karda, kışta, kıyamette, soğukta e, tek başına gidip pazarda satmasın. Onunla uğraşmasın. Biz gidelim Ayşe teyzenin çileğini alalım. Ee, işte Hasan amcanın armudunu alalım. Ondan sonra Taceddin amcanın frenk üzümünü gidelim alalım bahçesinden. Onları hiçbir şekilde pazara sokmayalım. Ee, yani orada çünkü dediğim gibi çok soğuk hava şartlarında, özellikle kışın, yazın güneşin altında onlar orada o ürünleri satabilmek için çok büyük çaba sarf ediyorlar. Hani onları kooperatif olarak biz alırsak kendilerinden onlara büyük bir destek sağlamış oluruz diye düşünüyorum.
Yani kendi ekonomik özgürlüklerini kazanmasını sağlıyoruz. Ekonomik özgürlükten de çok bence aslında e, sosyalleşmelerini sağlıyoruz. Yani bir toplum içinde girip konuşamayan bir bayan burada ekip çalışmasına çıktığında belki de kendini çok daha rahat ifade ediyor, özgüven sağlıyor kendine. Hani bu benim için önemli diyorum ki ben, çünkü bu konuda e, bayanlara dokunmalıyız.
Üretimi hep beraber arkadaşlarımla beraber yapıyoruz. Ama sirkeyi ben aldım, üstlendim ve çeşitli sirkeler yaptım. Daha da yapacağım. Şimdi enginar sirkesi yaptım. Ee, ıhlamur yaptım. Frenk üzümü sirkesi yaptım. Ee, nar yapacağım. Ee, sir, ısırgan yapacağım. Daha yapmam gereken bir sürü sirkeler var. Ceviz, karatut, e, ısırgan, ayva, kuşburnu, gül reçeli, bunları yapacağım. Çeşit her her sebzenin veya her meyvenin sirkesi oluyor. Ona da e, çok memnunum yani. Çok da güzel, lezzetli oldu.
Evde üretim yapıyordum. Kooperatife geldim. Ee, burada bayanlarla e, üretiyoruz. Kendimize öngü, özgüvenimiz geldi. Ee, güzel çalışmalarımız var. Her kadın, bütün kadınlara örnek olmak istiyoruz.